Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde metanın şu an en güzide nişancılarından Melissa var. Hemen ayarlarımızı yapalım. Bu maça fırtınayla başlayacağım. O yüzden bir tane şunu alıyorum. Seri seri minyonları falan döneriz. Ee, karşı takımı görüyorsunuz. Gayet sağlam piklemişler. Gusion'da infaz var. Hmm. Hadi bakalım. Değişik, genelde taşlaştırla oynarlar. Saf gördüğümüz oluyor, fiske gördüğümüz oluyor. İnfaz da değişikmiş. Son canları iyi tamamlayabilir ama. Şimdi bu çocuk hangi skill açtı ya? Kardeşim deli dana gibi dönüp duruyoruz. Alo. Deli fişek. Peki Florian'ın attığı skill'i ne yapacağız? Kafama geldi. <laughs> Adam önünde tabana atıyor. Öldük. Ölmedik. Krizi yönettik. Ölebiliriz. İhtimal var. Öldük. Hadi o da ölsün be, süper. Ya ben fırtına alacaktım. Niye bunları almışız? Şundan devam. Şunu sat. Boş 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 duruyor orada. Bir an önce fırtınayı tamamlamak istiyorum. Ya benim oyun tarzım fırtınaya yönelik arkadaşlar. Birincisi en sevdiğim eşya. İkincisi mekaniklik kattığı için aldığı her hero'ya ben seviyorum onunla oynamayı. Siz gidip istediğiniz eşyayla başlayabilirsiniz. Bunu yapacağını biliyordum. Şimdi İlham gelene kadar ben bunu birazcık böyle peşlemem lazım. O da farm donduruyor. Vay çakal. Duvara yaklaşmamı bekliyor çünkü soldan mızrak atacak. Tetikte olmazsam yarı canımı alır. Ne gerek var? Ee, bakalım bakalım bunlar üste doğru çıkıyor şu anda. Bana bir gank gelebilir. Tosbağa da alındı. Şu an gidebilecekleri başka yer yok. Şuraları dönüp hemen bana gelecekler. O yüzden şu an açılıp Moskova kafa tutmayacağım. Ya da beyitlemeye çalışabilirim. Bizimkiler de geldi.
Çok iyi be. Şimdi bir tane ayakkabı lazım. Hemen büyütmeyeceğim. İkinci eşya da şundan alacağız. Bu tarz konumlarda can çalma çok iyi oluyor. Hadi at. Feni geliyor, bence tekler onu. Nice. Bana ultiyle gelecek şimdi Moskov. Doğdu. Tam buraya doğru ulti attı. Hadi bir anda kaydık. Ultin yok mu oğlum senin? <laughs> Tamam, şimdi geldi. Adamın ultisinde ping var moruk. Doğduğu gibi atmıyor. Nerede suyu peki? Bunlar buradaysa, Tosba böyleyse Moskova aşağı bile gitmiş. E tamam, beleş kule açıyorum o zaman. Şunu da şuna çevirelim. Geleceğim beyler, sıkıntı yok. Midi açmaya geleceğim şimdi. Oyna buraya ya, açalım burayı. Tamam, şu kuleyi de tutar bizim Feni. Şurada ormanlarını da çalalım ufaktan.
Üf, kötü kötü kaldım. Tamam, son anda çıktım. Süper. Gayet iyiydi ha.
Let me warm up my vocal cords.
Base mi attı şimdi o?
Perfect. Keep up with the tempo.
Bize kaotik lazım ya. Belli bir yerden sonra menzilim yetmiyor.
Killing spree. You destroyed a turret. Is this the new
Şimdi ver bir de kaotiği. Hem zırh delmemiz de olmuş olacak. Hem de mesafemiz genişleyecek. on numara beş yıldız olacak.
The world will know our name.
Base atacak orada ya. Buraya koşar mı acaba dedim de. Aynen.
Gather up the Lord. Ready to groove. Where words fail, melodies speak.
Gireceğim de orada şimdi.
Barrier harmony. Eyes on me.
Gayet iyi.
Pipe down and listen.
Hadi Lord ya. Buradan geçiyor mu? Geçiyormuş. Seriden bir de Lord alalım. Gelirse Moskova ulti ile gelir. O da sanmıyorum yani. O yürek yememiştir o kadar da. Şu an Gold'um efsane. Gayet iyi durumda. Yani bu, bu, bu saatten sonra da maçı kaybedersek zaten yazık halimize derim. Şu an full bana oynamaya çalışacaklar bu arada. Çok net söyleyeyim. Aşırı hasarım olduğu için Kufra mufra hepsi beni bekleyecek. Kesmeye çalışacak. Ama yakalanmayacağız. Hadi bakalım Gusion kardeş. Şurada mı? Şurada mı? Burada değil. Tamam, bittiymiş. Hemen ready alıp gideceğim. Oğlum öl la. Güzel maçtı. Tam temiz bir maç yani. Ne böyle bir tiltilik var, ne böyle bir çok kolaylık var. Yani iki takım da güzel oynadı ama bizim takım çok koordineydi ya. Bilmiyorum. Ekstra oynadı yani elemanlar. Herkesin eline koluna sağlık. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Ee, Xavier, Xavier bir şeyler oynuyoruz bugün. Mid'deyiz. Ee, gider rakibe ya. Öncü pikleri almışlar bayağı bir. Kalea, Poyu, Suyu. Hepsi de bir rakibe saldırırken dibine girmesi gereken kahramanlar. Bu tarz hero'lara karşı böyle kitleyici, sabitleyici veya ee, nasıl desem slow verici hero'lar alırsanız mid'e çok daha fazla işlevli olabilir. Çünkü bu tarz kahramanlar tek yemeyecektir. Kaçacaklardır oradan. Tek atmak yerine mesela Xavier alıp Xavier veya artık nasıl telaffuz ediyorsanız onu olduğu yere sabitleyebilirsiniz. Veya Yev alıp veya Layla gibi hero'lar alıp slowlayabilirsiniz. Yani amacınız onları birazcık böyle moralini bozmak, skill'lerini falan bozmak olacak. Onun dışında çok da bir şey yapamazsınız zaten. Şimdi bunlar Akdeniz'e... He, bunlar bizim çocuğu darlıyor.
First blood.
Kardeşim bizim Badang gezmeyi mi seviyor yoksa anlamadım yani. Şu kitabı alalım.
If you wish to fly, just imagine yourself as the wind.
Kitap olmadığı zaman çok fazla mana sorunu yaşanıyor. Oğlum. Ebesinin şimdi sövdüreceksiniz beni. Neyin hasarı bu ya? Ne bu yani ne?
Ready to fight again.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Kardeşim sen gidip farm atsan ya.
It's never
Niye jungle saldığım her maç gelen jungle'lar jungle hakkında hiçbir şey bilmiyor? Ben anlamıyorum. Neden peki bilmedikleri rollerde bu kadar sevdalılar? Nasıl farm atacağını bilmiyorsan, nerede ne yapacağını bilmiyorsan alma. Kaybedersin.
Ally has been slain. Enemy. An enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Öf. Ne banlamış ki bizimkiler? Kaleye açık, suyu açık, karşılığında bir şey almamışız.
I must try harder this time.
Çok ilginç vallahi yani. İki tane metanın azılı pikini salmışız karşıya. Biz elimiz boş böyle kalmışız. Yani karşılığında bir şey almış olman lazım ki salabil değil mi?
Remind me of where I
Hele ki suyu zaten mid oynarken en sevmediğim suikastçilerden biri. altı tane skill'i var onun. Kaçamıyorsun ki. Birini hookladım orada.
Ally has been slain.
Maalesef ki tankım benimle oynamadığı için ben açılamıyorum. Aha da bu tırtılı yüzünden.
Strike from above.
Adam beni peşliyor. Ben ne yapayım yani? Öyleydin ben. <laughs> Of of.
This place seems familiar.
Bir de öldü ya gidip. Nasıl öyle biliyorsun oğlum? sıfır dört oynuyor adam.
An ally has been slain.
The whispers in my dreams guide me forward.
Allah bayağı zor ama hadi bakalım.
Our turret has been destroyed.
Dediğine bir deneyeyim.
Ally has been slain.
Gelmedi. Orada değil büyük ihtimalle.
My heart is stronger than ever, knowing where I came from.
Bak çok net söylüyorum, takımda main alan yok. Harbi diyorum, main alan yok takımda. Hepsi goy goyuna hero almış.
Shut down.
Oğlum şimdi <laughs> kötü kötü konuşturtacaksın beni. Adam çalıda yatıyor ya. Çalıda yatıyor, çatıda kalkıyor. Bırakmıyor ki beni. Bozmuş kafayı benimle eleman. Job alacağım.
I won't fail again.
Ally has been slain. Good game. Our turret has been destroyed. The enemy has slain the turtle.
Başkan seni benle nasıl eşleştiriyorlar, ben de şaşkınım yani. Seninle nasıl eşleşiyoruz la biz? Bak ya, bak ya. Oğlum mal mısın sen ya? Allah Allah.
Our turret is under attack.
Adam koca oyunu bıraktı. Bana oynuyor ya. Ölmez ki.
Under attack. Down. An enemy has been slain. Our turret is under attack.
La adamı getirme, Allah seni ne yapmasın.
Turret is under attack.
Our turret has been destroyed.
Şimdi Jop'u niye alıyorum biliyor musunuz? Birazdan toplu fight'lar olacak. Badang yani çok zan zannetmesem de birilerini tutar herhalde.
Dialogue always comforts.
Oralarda böyle alan hasarı atmak için Jop'u almam lazım. Sonrasında akıllı asaya da adalet de çekmeliyiz çünkü tankiler.
Arrowtopia, the home I can never return to.
Yani suyu C C atıyor, attıktan sonra bir de vuruş yapıyor ya, üçlü vuruş büyüyüp. O çok tehlikeli işte. Tutuyor sizi, sabitliyor. Sonra onu yaptım mı kaçamıyorsunuz bir yere. Mıkladım o suyu.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Bir adalet çekelim o zaman.
The enemy has slain Lord.
I thought my father had left me.
We're behind in gold. Killing spree.
Değişik, vallahi değişik.
Our inhibitor turret is under attack.
Üf, ne yapalım ya, alıştık artık bu tarz insanlara.
Turret is under attack.
Adamların işleri maç kaybetmek. Kazanmak istemiyorlar ki.
The whispers in my dreams.
Daha bugün Badang oynadım ya, daha bugün. Ben de oynadım yani bu hero'yu. Oynuyorum da. Ölemiyorum. Badang bu kadar bozukken ölmek çok zorken nasıl beceriyorlar bunu hayret içindeyim yani.
Ally has been slain. Ally has been slain. Your turret is under attack. An enemy has been slain.
The secret of the ancient ruins will be your salvation.
Nasıl bende kalmadı o? <laughs> dört yüz canı vardı.
We're behind in gold.
Energy bolt! Darting light!
We're behind in gold.
I will rule over Aetheria.
Bakalım oyun uzarsa Carry'yi oynatırız belki ya.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Hayatta kalabilirlerse tabii.
Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
I do what I must. It's never easy to walk your own path.
The enemy has slain Lord. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. An enemy has initiate retreat. Ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
The home I
Our turret has been destroyed. Ally has been slain. Our base is under attack. Our base is under attack.
Vallahi çok kanser maç ya. Gerçekten çok kanser maç. Adamların hiçbiri main çekmemiş. Hiçbiri. Ay, ay. Baksana hocam, adamlar hiç main çekmiş gibi duruyor mu? Yo. Bence hiç durmuyor yani. A D C almış üç yedi. Tank almış işe yaramıyor iki on. Jungle farm atmayı bilmiyor üç on. Öteki Benedetta bir şeylere basmaya çalışıyor üç beş. Nasıl taşıyacaksın yani bunları? Zordu zaten. Neyse.